Kilo vermek genetik, fizyolojik, psikolojik boyutlarıyla kompleks bir süreç ve biz bu süreçte bedensel ve ruhsal sağlığımızı tehlikeye atabilecek bazı hatalar yapabiliyoruz. Bu videoda kilo verirken yapılan 5 önemli hatadan bahsedeceğim. Kilo vermeye karar verdiğimizde genelde en kısa yoldan kilolarımızdan kurtulmak istiyoruz. Bu süreçte de internette, sosyal medyada gördüğümüz bazı diyetleri uygulama yoluna gidebiliyoruz. Mesela ben internette arattığımda karşıma yoğurt diyeti, patates diyeti, pul biberli yoğurt diyeti, yoğurt ve yumurta diyeti, bunun gibi pek çok kombinasyonda diyet türleri karşıma çıktı. Bu diyetlerin hepsinin ortak özelliği çok düşük kalorili olmaları. Eğer kilo aldıkça bu ve benzeri diyetleri uyguluyorsanız ileriki dönemlerde daha hızlı kilo aldığınız artık bilimsel bir gerçek. Durumu daha iyi anlatabilmek için benim de internetten arayıp bulduğum bir haftada 10 kilo verdiren liste ve su orucunun birkaç gününü inceledim. Peki bu incelediğim bu kadar kısıtlı diyetler kilo almamıza nasıl neden oluyor olabilir? Bunu anlamak için bazal metabolizma hızını bilmek gerekiyor. Bazal metabolizma hızı dinlenme durumunda hiçbir aktivitede bulunmazken sadece yaşamsal fonksiyonlarımızı yerine getirmek için harcadığımız enerjidir. Yani yürümek, koşmak, hatta oturmak bile bu enerjiye dahil değil. Zaten yediklerimizi yakma sürecinde gün içindeki fiziksel aktivitemizin payı %25 iken bazal metabolizma hızımızın bu süreçteki payı %70'lere kadar çıkabiliyor. Demin incelediğim diyetlerin kalorisini yeterli görsek de bu videoyu izleyen çocuk, yetişkin ya da yaşlı herhangi biri için çok düşük bir enerji. Zaten bu nedenledir ki bu diyeti yapan herkese kilo verdirme garantisi sunabiliyorlar. Ancak bu şekilde çok düşük kalorili diyetler uygulandığında vücut evet yağdan da kaybeder ancak bir süre sonra kas kayıpları da yaşamaya başlarsınız. Kas kaybı olduğu zaman peki ne oluyor? Vücudumuz doğal bir tepki olarak kendini kıtlık moduna sokuyor. Yani enerji harcamasını minimumda tutmaya çalışıyor. Ben bu durumu aynı şuna benzetiyorum. Nasıl ki telefonunuz güç tasarrufu modundayken pek çok uygulamayı kullanamazsınız. Ekran parlaklığınız düşer, performansı azalır. Mevcut şarjıyla yani enerjisiyle uzun süre kapanmadan kalabilmek için uğraşır. Vücudumuz da aynı şekilde az enerjiye adapte olmaya çalışır. Buna adaptif termogenez denir. Bunu yaparken özellikle hormon dengemizi bir sonraki kıtlık dönemine hazırlık olacak şekilde değiştirir. Özetle uyguladığınız herhangi bir diyet sizi sürekli yorgun bırakıyorsa, zamanla saçlarınız dökülmeye başladıysa, size tek tip beslenme dayatıyorsa, X besini diyeti gibi ya da o listenin herkesi zayıflattığı iddia ediliyorsa, zayıflama garantili gibi ifadeler barındırıyorsa oradan koşarak uzaklaşın. Çünkü tartıya bakıp da kilo kaybettiğinizi düşünüyorken kaybettiğiniz sadece kilolar değil, sağlığınız da olabilir.
Tartıdaki rakam ağırlık değişiminin bir ölçüsü ancak günden güne hatta gün içinde çok fazla değişiklik gösterebiliyor. Yani tartıya çok fazla anlam yüklemek doğru değil. Özellikle her gün tartılıp moralinizi bozuyorsanız size önerim haftada bir aç karnına aynı saatte aynı kıyafetlerle tartılmanız olacaktır. Yetersiz uyku, kalp hastalıkları, diyabet gibi pek çok hastalıkla ilişkili. Metabolizmayı yavaşlatıp hormonları etkileyerek kilo alımına neden olduğuna dair literatürde pek çok çalışma var. Önerilen rakam yaşa göre değişmekle beraber yetişkinler için 7 ila 9 saat şeklindedir. Zayıflamaya karar veren kişi çok yüksek bir motivasyonla diyete başlıyor. Aslında burada kaçırılan şey diyet girilip çıkılan, başı ve sonu olan bir süreç değil. Kısa vadeli çok büyük hedefler koyduğunuzda planınız dışında gelişen en ufak bir ayrıntıda kendinizi başarısız görüp bu süreçten vazgeçiyoruz. Bunun yerine yaptığınız iyi şeylere odaklanıp kendinizi takdir etmek bu yolda size kolaylık sağlayacak en güzel yaklaşımlardan biridir. Ama ödül günleri kendimizi takdir etmek için pek de iyi bir seçenek değil. Aslında ödül günü mantığı da tam olarak Survivor mantığı. Kişi haftanın 6 günü çok kısıtlı diyetler yapıyor, bir günde kendine ödül günü tayin ediyor. Bu konuda çok güzel bir çalışma yapılmış. Karaciğer kasından %13 kayıp ve böbrek kaslarından da %8 kayıp mevcut. Plazma leptin seviyeleri de %44 azalmış. Yani beklendiği gibi bu şekilde beslenme hormonları geri döndürmemiş. Tüm bunlardan bağımsız olarak zaten siz bir güne ödül günü diyorsanız beyninize otomatik olarak sağlıklı beslenmenin bir ceza olduğu mesajını gönderiyorsunuz demektir.